Allah'ın yanında yer alan, Allah'ın desteğini gören, Allah'ın nusretiyle adım atan herkes bütün batılları, bütün küfür sistemini çökertebilecek olan desteğe sahip olur ve nihayetinde onların gerçek yüzünü pazara çıkarmak suretiyle o insanların sefaletini gösteren yegane güç ve kudrete sahip olan Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu kul olarak inşallah buna muktedir olur. Rabbim bunu ona müyesser kılar. Bugün inşallah bu mevzu üzerinden konuşacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Allah Celle Celaluhu yeryüzüne bir düzen, nizam ve intizam kurmuş ve nihayetinde de peygamberler hep buna davet etmiş. Onların karşısındaki müstekbir güçler de peygamberleri yalancı çıkarabilmek haşa ve kella veya batıl iddiaları varmış gibi gösterebilmek için sürekli onlarla mukavemet gösterip mücadele etmiş ve onların karşılarına kendi yanlarında bulunan mele takımından kişiler çıkarmışlar veya insanları kandırıp sihirleyen büyücü kimseler çıkarmışlar ve nihayetinde onların iplikleri ve pazara çıktığı müddetçe onlar batıl davalarında haksız olduklarını ve peygamberlerin de hak davaların hak erleri olduklarını ispat etmişlerdir. Bunun yegane örneklerinden birisi şudur. Firavun'un bulunmuş olduğu yerde sihir o kadar ileri plandaydı ki insanlar sihir yapan kimselere çok değer verir, çok önem verirdi. O dönemin büyücüleri de iplerin içerisine cıva koyar ve nihayetinde o ipi yere attığında yerdeki sıcaklık ipi genleştirdiği için o ip hareket eder. İnsanlar da bunu o dönemde yılan zanneder, ip yılana dönüştü zanneder. Korku duyar ve Firavun'un o büyücüleri insanları tabiri caiz ise ona amade kılacak şekilde büyüler ve onlar Firavun'u ve ana rabbukumul ala diyen, ben sizin yüce Rabbinizim diyen Firavun'u kendilerine Rabbeller, o korku ile ona ibadet eder, kulluk ederlerdi. Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'yı oraya gönderdiğinde Firavunlar, Firavun bütün büyücüleri Hazreti Musa ile bir meydanda tabiri caiz ise büyü veya mucize mübarezesine davet etti ve ertesi gün toplanıldı. Bütün halk oradaydı. Büyücüler iplerini attılar ve yerde hareket etmeye başladı. Hazreti Musa Allah'ın desteğiyle, Allah'ın yardımıyla orada bulunduğundan dolayı korkusuz bir şekilde asasını attı. Asa gerçekten bir yılana dönüştü. Büyücüler şok oldu çünkü bakın, işin püf noktalarını bilen insanlar kendilerinin yaptığından daha farklı bir şey gördüklerinde boyun eğerler. Neden? Kendileri yaptıkları büyücülüğün bir halüsinasyon gösterme veya bir illüzyon gösterisi olduğunu çok iyi biliyorlardı. İşin püf noktalarını biliyorlardı. İpin gerçekten yılana dönüşmediğini, civanın sıcaklıkla temas edince ipi hareket ettirdiğini biliyorlardı. Hazreti Musa'nın asasının ise gerçekten yılana dönüştüğünü gördüler. Dahası Asla onların açıklayamayacağı bir mucize oldu ve o yılan, o yılan zannedilen ipliklerin hepsini yuttu ve o insanlara Allah'ın kudretini, gücünü, kuvvetini, nasıl muktedir olduğunu, kadir mutlak olduğunu, eleysallahu bi ahkemil hakimin, hakimler hakimler, hakimler hakimi olduğunu gösterdi ve o büyücüler hemen orada an geçirmeden Allah Celle Celaluhu'nun o aziz peygamberine teslim olarak dediler ki biz senin Rabbine iman ettik. Sen hak elçisin, hak peygambersin. Vallahi bu sihir değil, vallahi bu büyü değil, vallahi bu illüzyon değil, vallahi bu mucize. İşin erbabı oldukları için, olayın püf noktalarını bildikleri için doğru adımlar, doğru adamlar doğru adımlarla doğruluklarını gösterdi ve izhar ettiler, iman ettiler. Firavun siz benden izin almadan mı iman ettiniz? Sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim dedi. Ve o insanlar bir saniye önce iman etmişlerken, henüz imanın künhüne vakıf olamamışlarken iman kalplerine öyle bir sirayet etti ki, o mucize, o hakikat kalplerine öyle bir sirayet etti ki bize dilediğini yap, son hükmü verecek olan Allah'tır dediler ve o şekilde şehit edildiler. İman eder etmez şehadete erişmenin şerefiyle Kur'an-ı Azimuşşan'ın konuklarından bir konuk oldular ve bugün hanemizi şereflendiriyorlar elhamdülillah. Peki benim burada asıl anlatmak istediğim nedir? Hazreti Musa'nın asası bir atıldı, bütün müstekbirlerin maskesi düştü, küfür sistemi çöktü ve nihayetinde iman edecek olan yiğitler uyanmaya başladı. Aynısını biz Yahya Sinvar'ın asasında da gördük. Ölümü pahasına mücadele eden, hayatını buna adayan, yıllarca hapishanede kalıp hapishanede bu sistemi oluşturup bu Aksa Tufanı operasyonunu çizen, hayatının yirmi yılını zindanlarda geçirmesine rağmen Aksa Tufanı'nı düşünüp bunun hayallerini kurup bunun hayaliyle yanıp tutuşan ve nihayetinde develer gibi ölmekten korkuyorum. Kalp kriziyle ölmekten korkuyorum. Trafik kazasında ölmekten korkuyorum. Yatağımda ölmekten korkuyorum. Allah yolunda cenk ve cihat etmeden ölmekten, bu şekilde bir ölümden korkuyorum. Allah'ım bana yolunda cihad ederek ölüm ver diyen Yahya Sinvar kanının son damlasına kadar çarpıştı. Ciddi bir mücadele gösterdi. Kendisine insanlar yaklaşamadı, korkudan dronlar gönderdiler ve o tıpkı kendisinin yolundan gitmeyi şeref bildiği Hazreti Musa'nın asasını attığı gibi elinde bulunan son asayı küfür sistemini çökertebilmek, küfür sisteminin ipliğini pazara çıkarabilmek, onların sahtekarlıklarını gösterebilmek, onların medya ile yapmış oldukları büyücülüğü bozabilmek, onların batıl düzen, nizam ve intizamlarını tabiri caiz ise bu sopayla sarsabilmek adına elindeki asayı Varisi olduğu Hazreti Musa'nın attığı gibi attı ve nihayetinde sistemleri çöktü. Küfür sistemi ciddi anlamda febuhitellezî kefer. Kafirler afalladılar. Ne diyeceklerini, ne yapacaklarını bilemediler. Bütün dünya düzeni Yahya Sinvar'ın izzetli duruşunu gördü. Allah onun şehadetini kabul eylesin ve tıpkı büyücülerin Hazreti Musa'nın asasından sonra uyandığı gibi dünyada birçok insan uyandı. Bu nizam hak nizam dediler. Bu düzen hak düzen dediler. Vallahi Yahya Sinvar'ın Rabbi hak davanın Rabbidir. Hak olan Allah Celle Celaluhu'dur dediler. Ve o atılan asa on binleri uyandırdı. On binleri ayağa kaldırdı. On binleri Allah'a teslim olan, Allah'ın huzurunda boyun eğen kimseler kıldı. Ve nihayetinde Allah'ın yolunda gitmenin ve samimi olmanın elhamdülillah bir semeresi olarak birçok insanın hidayetine ölürken bile vesile oldu. Nasıl ki Ashab-ı Uhdud'daki adını kaynaklardan Kenan olarak okuduğumuz ancak salih bir zat olarak bildiğimiz o kişi vefat ederken kitleleri uyandırdı da insanlar onun ölümüyle dirildiyse, aynı şekilde Yahya Sinvar da Hazreti Musa'nın izinden giderek asasını attığı zaman insanların hidayetine ve dirilmesine vesile oldu. Ölürken diriltti. İşte İslam dini, İslam nizamı böyle bir nizamdır. Yeter ki biz bu nizama sahip çıkabilmeyi, bu nizamla ihya olabilmeyi, bu, bu nizam ile ayağa kalkabilmeyi ve bu nizam ile teçhizatlanabilmeyi bilelim. Allah'ın davasını gerçekten dert edinelim. Bunun sancısı ile Allah'ın davasını, Allah'ın davasının samimi erleri ve salih erleri gibi dert edinebilelim ve yayma gayreti içerisine girelim. Allah Celle Celaluhu yüz binlerin hidayetine bizleri vesile kılsın. Onların uyanmasına ve dirilmelerine bizleri vesile kılsın inşallah. Onların hidayetini görebilmeyi, onlarla aynı yürek sancısını duyup aynı yürek sancısını çekebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve Hazreti Musa'nın asasının sihirbazları uyandırdığı gibi veya Yahya Sinvar'ın asasının, atmış olduğu asanın ve sopanın on binleri uyandırdığı gibi bizlerin de ağzından çıkacak olan hak kelam asalarının birilerinin yüreğindeki külleri tabiri caiz ise yok edebilmesine, onları üfleyip böyle kaldırabilmesine ve bir siyaneti ilahi ile o insanların yüreğindeki iman alevinin yeniden kül bağlamaksızın alevlenip harıl harıl yanmasına bizleri vesile kılsın. Hak sözlerimizi vesile kılsın inşallah. Kudüs'te görüşmek üzere. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.